Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine birlikte bir çalışma yapacağız. E, dip e, açma ve boyama çalışması. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi saçımızın dipleri koyu, kendi saç rengi hafif de bir önceki dip boyasında yapılan hafif kızıllıklar var. Orayı da kıracağız. Evet arkadaşlar, e, diplerdeki sıcaklık oranı fazla olduğu için ben e, düşük volümle gireceğim. E, Hazırladığım yirmilik e, oksidanla hazırladığım karışımı diplerine sürüyorum. Arkadaşlar, e, diplerdeki sıcaklık oranı fazla olduğu için açılması da daha kolay olacaktır. O yüzden e, düşük hazırladım. Herhangi bir e, kızarıklık falan olmasın diye de. Tam olarak tam dibe e, gördüğünüz gibi çok fazla değdirmiyorum. Çünkü açıcı kabardığı zaman o diplere gelecektir. O yüzden evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar diplere uyguladım açıcıyı. Bekleme süresinden sonra saçı yıkayacağız e, durumuna göre. Evet arkadaşlar, saçı yıkadık. Göründüğü gibi çok güzel açıldı. Çok fazla turunculuk yok. Gördüğü gibi, yani bana göre öyle. Şimdi dip boya yapacağız. E, dip boyada da e, dediğim gibi küllü, pastel küllü dokuz yüz on sekizi volümlük, e, volüm onlukla hazırlayıp e, diplerine uygulayacağım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi dokuz nokta on sekiz nolu boyayı onluk oksidanla karışımı hazırlayıp diplerine çok hafif bir santim kadar gördüğünüz gibi uyguluyorum. Daha sonra bir beş on dakika yirmi dakika kadar bir süre bekledikten sonra arkadaşlar e, uçlarına da on otuz bir yine on volüm onlukla hazırlayacağım karışımı süreceğim. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi diplerine ince ince açılmış olan yere e, dokuz nokta on sekizi onluk volümle hazırlayıp sürüyorum. Evet. Arkadaşlar saç güzel açıldı. Yani e, bir on dakika kadar da ısıya koydum ben. Düşük girdim diye. O yüzden e, saç güzel açıldı. Fena değil. Tabii sizin yorumlarınız da önemli. Dibi evet bir on beş dakika bekledim. Sonra uçlarını dediğim gibi on otuz bir e, ve e, volüm onlukla hazırladığım karışımı uçlarına da uyguluyorum. Daha sonra e, uçlarına uyguladıktan sonra komple saçı karıştırıp Dip uç taradıktan sonra saçı e, durumuna göre bakacağım. Yani istediğim renk tonunu ayarladıktan sonra saçı yıkayacağım. Evet arkadaşlar, bakın. Dipleri gayet güzel küllü bir renk. Yeşil falan herhangi bir renk olmuyor bu dokuz nokta on sekiz ile. Ben çok kullanıyorum bu rengi. Uçlarına dediğim gibi on otuz bir e, volüm onlukla hazırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bir beş on dakika bekledikten sonra saçı komple bir fleksiyon yapıp tarayıp yıkayacağım. Evet arkadaşlar, yıkanmış saçımız final. Hiçbir kızarıklık kalmadı. Göründüğü gibi. Saç kolay bir saçtı. Dip olarak dip uç aynı renk oldu. Herhangi bir kızarıklık falan olmadı. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yani daha farklı boyalarla farklı renklerde çalışabilirsiniz. Ama ben genelde bu tonlarda bu numara boyaları kullanmak istiyorum. Dip az olduğu için ve sıcaklık oranı fazla olduğu için diplerde, o yüzden volüm yirmilikle girdim. Doğal saçtı, bir de kendi saçıydı. Volüm yirmilikle diplerini açtım. Sonra e, açtığım diplere dokuz nokta on sekizi onluk volümle hazırlayıp kullandım. Uçlara da on otuz bir. Evet arkadaşlar, e, yorumlarınız benim için çok önemli. Daha başka zaman başka videolarda yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.